Bir sigara keyfimiz var, ona da karışma hocam diyorsan bu video senin için. Dünya genelinde her dakika ortalama on beş kişi sigara kullanımına bağlı hastalıklardan dolayı hayatını kaybediyor. İçeriğinde aseton, amonyak ve naftalinin de olduğu dört bine yakın toksik madde bulundurur. Başta C ve D vitaminleri olmak üzere birçok vitamin ve mineralin emilimini engeller ve ihtiyaç duyulan içerik saç, tırnak, deri ve organlar gibi diğer depolardan karşılanarak bu bölgelere zarar verir. Karbonmonoksit içeriği ile kandaki oksijen seviyesini düşürerek kasların fiziksel dayanıklılığını azaltır. Buna bağlı olarak antrenman performansı ve gelişimden de alınan verimi düşürür. Burun yolunu tahriş ederek koku alma duyusunu zayıflatır. Yemekten aldığınız zevk de olumsuz etkilenir. Aslında sigara içme eylemi beyin düzeyinde bağımlılık yarattığı için bulaşıcı bir psikiyatrik hastalıktır. Kuşaktan kuşağa görerek, duyarak bulaşır. Bu hastalıktan kurtulmak bağımlılık düzeyinde olduğundan zor gibi görünse de imkansız değil.